Milliyetçi Hareket Partisi Etimesgut Belediye Başkanı adayımız Sayın Enver Demirel'i konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet. Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım, aynı zamanda Ankara'mızın inşallah gelecekteki Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, TEDAY'ımızın değerli başkanı, kıymetli hemşehrilerim. Öncelikle bu güzel salonu oluşturan siz güzel insanlarımıza bir hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi biraz önce İlimdar Başkan'ın konuşmasını izlerken ben İlimdar Başkan'dan korkmaya başladım. Görme engelli olmasına rağmen her şeyi görüyor gibi konuşuyor. Her şeyi görüyor gibi hareket ediyor. Her şeyi görüyor gibi yorumluyor ve gerçekten ben tereddüt etmeye başladım. Acaba gerçekten görmüyor mu diye. Ama ne olursa olsun ben inanıyorum ve biliyorum ki gönül gözüyle görüyor, hepimizi görüyor. Ve sonuç itibariyle olan bitenle iç içe olması ve bunu birebir yaşaması, bütün engelli kardeşlerimizin yakınlarının sorun ve sıkıntılarıyla bugüne kadar hemhal olması, aynı acıları paylaşması zaten bir şeyi görmese de görüyor gibi onu özümseyip onunla birlikte, onu yaşayanlarla birlikte hayat mücadelesine devam etmesi çok önemli bir şeydir. Bu yönüyle kendisini tekrar kutluyor, tebrik ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Ama bugün 1 Aralık. Biz her şeyde olduğu gibi burada da önceden tedbirimizi aldık. 3 Aralık Dünya Günü, Engelliler Günü dolayısıyla istedik ki bugün bir program yapalım. TEDAY'ımızda tüm engelliler ve aileleriyle birlikte bir araya gelelim. Sonuçta Bugüne kadar yaptıklarımızı, bundan sonra olması gerekenleri paylaşacağımız gibi bir de biraz hayatın zorluklarını, yaşamın sıkıntılarını bir tarafa şöyle bir köşeye bırakarak biraz enerjimizi yenileyelim, depolayalım ve hayattan keyif almanın yollarını arayalım düşüncesiyle bu güzel programı birlikte oluşturduk. Ben katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Kutluyorum. Bugünün önemine binaen birçok sivil toplum kuruluşu, siyasilerimiz, siyasi partilerimiz, seçilmişlerimiz, atanmışlarımız önümüzdeki hafta içerisinde bugünden itibaren çok değişik yerlerde, değişik birçok toplantıda birçok şeyler konuşacak, dile gelecek, kamuoyu bununla bir süreci yaşayacak. Ama biz Etimesgut'umuzda, bu güzel şehrimizde sizlerle birlikte yerel yönetim olmanın, yerel yönetimin sorumluluklarının yerine getirilmesi adına birlikte yaptığımız çalışmaları hepimiz herhalde biliyoruz. Gerçekten elbette ki eksik olabilir, hatalı olan taraflar da olabilir. Ama takdir edersiniz ki engelli kardeşlerim, engelli hemşerilerim, engelli kardeşlerimin yakınları bu dönemde bir belediye olduğunu, bir yerel yönetim olduğunu, bu yerel yönetimin yanlarında olduğunu gördü, yaşadı, yaşıyor. Bundan sonra da inşallah hep hissedeceksiniz. Bunu buradan açıklıkla ifade etmek istiyorum. Ben şunu yaptık, bunu yaptık demeyeceğim. Yaptıklarımızın içerisinde birlikte bunları yaşıyoruz. Bizim tek bir derdimiz vardır. Tek bir kastımız vardır. Biz insanımızı seviyoruz. Kim olursa olsun, hangi dünya görüşüne sahip olursa olsun, hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun, engelli olsun, engelsiz olsun, genç olsun, yaşlı olsun, kadın olsun, erkek olsun, ama kim olursa olsun biz insanımızı seviyoruz.
İnsanımızı sevdiğimiz için ona hizmet etmek istiyoruz. Hizmet de ediyoruz. İnsanımızı sevmenin yanı sıra bu doğduğumuz bu şehir, bu büyüdüğümüz, çocukluğumuzun geçtiği bu şehirde, beraber büyüdüğümüz bu Etimesgut'u da çok seviyoruz. Etimesgut'u seviyoruz, insanımızı seviyoruz. Dolayısıyla biz bu şehre borçluyuz. Borçlu olduğumuz bu şehre hangi kademede, hangi kesimde olursa olsun bütün insanlarımızın yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede engelli vatandaşlarımıza da yönelik bir dizi çalışmalar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bunun için Kent Konseyi bünyemizde Engelli Meclisi kurduk. Bunun için belediyemizin bünyesinde Halklar İşleri Müdürlüğü'nde engelli masası açtık. Tüm engelliler ve aileleriyle Yardımlaşma Derneği ile birlikte çok ciddi çalışmalara imza atıyoruz. Engelli Meclisimizin başına yine dernek başkanımız İlimdar Bey'i getirdik. Şimdi kastımız, amacımız, derdimiz şudur. Hizmet verilirken hizmetlerde bir dağınıklık olsun istemiyoruz. Bir bütünlük içerisinde Etimesgut'taki engelli vatandaşlarımızı ve ailelerine ulaşalım istiyoruz. Onlarla birlikte sorunlarımıza, sıkıntılarımıza, dertlerimize çare arayalım istiyoruz. Ve istiyoruz ki Etimesgut'taki engelli vatandaşlarımız eğer evden çıkmıyorsa çıkartalım istiyoruz. Parklara, bahçelere, sokaklara, iş yerlerine gelsin istiyoruz. Bunun için de yaşamlarını kolaylaştıracak her tür düzenlemeyi elimizden geldiği kadar, yasaların bize müsaade ettiği kadar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte eğer ki bu göreve devam eder ise, vatandaşımız bize bu görevi tekrar tevdi eder ise bu çalışmalarımız aralıksız devam edecek ve yoğunlaşarak devam edecek. Biz bu şehirde yaşayan bütün engelli vatandaşlarımızla muhakkak buluşmak zorundayız. Muhakkak da buluşacağız. Benim sorumluluk bölgem Etimesgut mücavir alanıdır. Bu mücavir alan yaklaşık 30 bin hektar 500 bin nüfustur. Bu nüfusun içerisindeki her bir engelli vatandaşımdan ben sorumluyum.
Onlara ulaşabildiğim kadar ulaşmaya çalışacağım. Onlara el uzatabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım. Onların istekleri, kanunen hak ve talepleri neyse bunları üzerime düşen ne kadarıysa bunu yerine getirmeye çalışacağım. Bugün yaptığımız da budur. Bundan sonra da bunu yapacağız. Sevgili hemşehrilerim, bugün burada eğlence var biraz sonra. Zannediyorum Büyükşehir adayımız da Melih Mevlüt hocamız da sizlere birkaç kelamda, hitapta bulunacak. Onun için ben fazla zamanınızı almıyorum. Ama şunu söylüyorum. TEDAY'ımızın başkanı İlimdar Bey diyor ki, İlimdar Başkan diyor ki, bizi de yanınıza alın. Siz zaten uzağımızda değilsiniz ki. Şimdi müsaade edin, müsaade edin, bakın bir şey söylüyorum. Bunu ilk defa ve ilk kez konuşuyorum. Ben belediye başkanıyım ve belediye başkan adayıyım. Önümdeki süreçte de bir liste yapacağım. Belediye meclis üyesi listesi yapacağım. Bugüne kadar en yakınımdaki insanın da dahil olmak üzere kimseye ama kimseye verilmiş bir sözümüz yoktur. Yalnız burada şunu görüyorum. Gelin bu 3 Aralık Dünya Engelliler Günü anısına, hatırasına, gününüzün hatırasına. Eğer ki siz İlimdar Bey'i mecliste görmek istiyorsanız, istiyor musunuz? İlimdar Bey'i Etimesgut Belediye Meclisi'nde göreceksiniz inşallah. Bu yönüyle evet, bu yönüyle bu güzel salonda sizlerin huzurunda ifade ediyorum. İnşallah İlimdar Başkanı Etimesgut Belediye Meclisi'nde bizlerle birlikte o mecliste sizlere hizmet edecek, sizlerle birlikte olacak, yine aynı çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettirecek bir yerde göreceksiniz inşallah. Bunun için biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve ben onun adayı olarak, mevcut belediye başkanımız olarak buradan huzurunuzda söz veriyorum.
Peki, şimdi siz sözü aldınız, biz de bir söz alalım. Doğru mu? Siz sevgili hemşehrilerim, bugüne kadar bu şehirde birçok çalışmalar yapıldı. Bugün de burada ben bu çalışmalara girmeyeceğim. Ama en azından şu içinde oturduğumuz şu salon, bu salonun bulunduğu bu büyük kültür merkezi, Korkut Ata Kongre ve Kültür Merkezi gibi bu şehirde en az 5 yıl içerisinde 15 adet sosyal donatı gerçekleşti. 103 tane park inşa edildi. Kilometrelerce yol, kaldırım, asfalt yapıldı. Bunların her biri hepimizin yaşamını kolaylaştırdığı gibi bu şehri çağdaş bir kent olma yönünde emin adımlarla yoluna devam etmesini sağladı. Halen de devam ediyor. Onun için hizmetlerin aralıksız sürmesi, hizmetlerin devam etmesi adına da bu şehirde yaşayan siz değerli hemşerilerim olsun, bu salonda bulunanlar, bulunmayanlar olsun, bizi bir şekilde sesimizi duyan kadınımız, erkeğimiz, gencimiz, yaşlımız olsun. Ama bu şehir benimdir diye, bu şehrin her şeyi beni ilgilendiriyor diyen, bu şehrin kaynakları bana dönsün diyen her vatandaşımın da desteğini bekliyor, katkılarını bekliyor. Çünkü sevgili hemşehrilerim, biz bu ülkeyi, tabi bakın sesim de gidiyor. Biz bu ülkeyi ve sizleri gerçekten çok seviyoruz. Onun için de çalışıyor, çalışıyor, çalışıyoruz. Çalışmak da istiyoruz. Sizler neye karar verirseniz verin. Neye, hangi siyasi partiye veya adayına oy verirseniz verin. Ama sonuç itibariyle bir gerçek var. Bu saatten sonra seçim sürecine girdik. Artık herkes derdini anlatacak. Ben de derdimi anlatıyorum. Dolayısıyla sizleri yanımda görmek istiyorum. Sizlerle beraber yürümek istiyorum. Sizlerle beraber bu şehre çok daha güzel hizmetleri vermek istiyorum. Onun için birlikte, beraber nice günlerde buluşmak ümidiyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor. Tekraren 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yerlerine uğurlamadan önce değerli Teday Dernek Başkanımız Sayın İlimdar Boztaş'ı, Başkanımız Sayın Enver Demirel'e plakat takdimi için sahneye davet ediyoruz.
İlimdar Başkan meclis üyeliğini garantiledi şimdi. Çiçeğinden kurtulacağını zannetmiyorum.
Başkanımız Sayın Enver Demirel'in eşi Sayın İlknur Demirel'i, Teday Dernek Başkanımız Sayın İlimdar Boztaş'ı çiçek takdimleri için sahneye davet ediyoruz. Yürüteç Eğitim Kurumu kurucumuz Sayın Fizyoterapist Necdet Atıcı'yı, Teday Dernek Başkanımız Sayın İlimdar Boztaş'ın çiçek takdimleri için sahneye davet ediyoruz. TEDAY'da bulunan görme engellilere Braille alfabesiyle Kur'an kursu eğitimi veren görme engelliler öğretmeni Sayın Aygül Özel'i, Teday Dernek Başkanımız Sayın İlimdar Boztaş'ın çiçek takdimleri için sahneye davet ediyorum.
Söz. Evet, bu arada derneğimizde 1,5 yıldır faaliyeti devam eden görme engellilerimiz için Braille alfabe ile Kur'an kursumuz sürüyor. Görme engelli çocuklarımız bu hususta da çok güzel yol aldılar. Ve bu kursumuzu 1,5 yıldır büyük bir özveriyle sürdüren çok kıymetli kardeşim Aygül öğretmenimiz, kendisi de benim kader arkadaşım olan Aygül hocamızı tebrik ediyorum. O kadar güzel özveride bulunuyor ki. Ve bu güzel çiçeği sizler adına kendisine takdim ediyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkanımın bu güzelliğinden ötürü kendisine şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah bize de öyle bir görev bahşedildiğinde biz de sizlerin emrinde olmaya hazırız. Emrinizde olacağız inşallah. Etimesgut'tan başlattığımız bu güzelliği Türkiye'ye örnek teşkil etmek adına Ankara'mızı, Etimesgut'umuzu en güzel şehirler oluşturabilmek adına biz de üstümüze düşen katkıları sağlayacağız ve sizlerin hizmetinizde sayın başkanlarımın da kolunda olacağım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Seni göndermeyelim. Sevgili misafirlerimiz, Etimesgut'ta örnek bir belediyecilik anlayışı var, örnek bir yönetim var. Çok saygıdeğer belediye başkanımızın büyük projelere imza attı. Şimdi Ankara'yı yönetmeye talip, Ankara'nın belediye başkanı adayı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Mevlüt Karakaya'yı alkışlarla davet ediyoruz. Selamlama konuşmasından önce başkanımızın bir çiçek takdimi olacak. Biz bunu önceden yaptık. Daha sonra da selamlama konuşmasını alacağız. Buyur Sayın Başkanım. Evet. Şöyle bir sola doğru bak başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım, sizin selamlama konuşmanızı alalım. Buyurun efendim.